Aras Bulut İynemli ile Miray Daner arasındaki bağ herkesi şaşırttı. Çukur dizisinde Yamaç karakterini canlandıran Aras Bulut İynemli ile meslektaşı Miray Daner'in akraba olduğu ortaya çıktı. Başarılarıyla gündemden düşmeyen iki ünlü ismin kuzen olduğunu duyanlar şaşkınlığını gizleyemedi. Ekranların yıldızı Aras Bulut İynemli ile Miray Daner hakkında az bilinen bir gerçek yıllar sonra gün yüzüne çıktı. İki başarılı oyuncu arasındaki bağ magazin gündemine bomba gibi düştü. Kuzen çıktılar. Öyle Bir Geçer Zamanki dizisinde canlandırdığı Mete karakteriyle şöhrete kavuşan ve sonrasında yer aldığı çeşitli projelerle ününe ün katan Aras Bulut İynemli ile Vatanım Sensin dizisiyle yıldızı parlayan Miray Daner'in kuzen olduğu öğrenildi. Bu gerçeği öğrenen ikilinin sevenleri büyük şaşkınlık yaşadılar.